yok. Her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Amazon Fresh efendim. Hiç kimseye gerek kalmadan, hiçbir çalışana gerek kalmadan, hatta kasaya da gerek kalmadan aldığınız ürünü alışveriş sepetine attığınızda size fiyat fiyat. Şimdi arkadaşlar Amazon Fresh diye bir şey açılmış. Amerika'da var mı, başka yerlerde var mı bilmiyorum. Her şey akıllı. Alışverişi kendin yapıyorsun. Kasiyer yok, hiçbir şey yok gerek kalmadan hiçbir çalışana gerek kalmadan, hatta kasaya da gerek kalmadan evet, aldığınız şimdi... ürünü alışveriş sepetine Se attığınızda ha. size fiyatını ya da işte toplam ücretini falan hepsini yazıyor. Yani aslında kasiyerinizde de çalışan da her şey alışveriş sepeti. Şimdi efendim içeriye bir girelim. Bu iş nasıl oluyor? <laughs> Çete Gitarım, bak, hemen çalarlar diyor ya. Çıkalım. Yani aslında yani ne diyeyim işte önümüzdeki yüzyılın alışverişi gibi bir şey olacak herhalde. Göreceğiz efendim. Buyursunlar. İçeriye dağılalım. Bu arada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve de abone olmayı unutmayalım. Buyursun efendim Amazon Fresh. Evet efendim şimdi arabamızı alalım bakalım. Evet. Okay. Evet. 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 App, App'ini kullanman gerekiyor. Evet chatten birini okudum. Kasiyer gene var ama tercih meselesi. Yani bizim Migros'lardaki aldığını kendin öde kısmı var ya barkodunu falan okutuyorsun. İnsanlar toplanıyordu. Onun taşaklı versiyonu gibi bir şey. Benim anladığım kadarıyla. Tamam, eee okey. Okey, tamam. Sıkıntı yok. Kabis kobo kobo. Geçti tam konu. 10 dakika oldu. Ha, Migros Jet gibi bir mevzu var ya onun gibi bir şey. Ama cihaz efsane olmuş. Bak izle. Uh, it'll pull a tab be a little icon at the bottom of the page. Okay. Efendim telefonumuzdaki Amazon uygulamamızı açıyoruz. Fresh Store diye bir sekmesi var şurada. Oraya tıklıyoruz. Tıkladığımızda bir barkod çıkıyor. Şimdi bu barkodu akıllı alışveriş sepetimize tanıtacak. Bir tanıştıralım. Buyursunlar. Okuduk. Signing you in diyor. Evet. Şu anda get started. Başlayabiliriz diyor. İstediğinizi buraya koyuyorsunuz. Şimdi birazdan ürünleri koyacağız. Her koyduğumuza nasıl tepki veriyor göreceğiz. Buyursunlar efendim. Alışveriş başlasın. Çok akıllı ya. Türkiye'de şey de bunu amına koyarlar harbiden ya bak. <laughs> Aklıma çok çılgın şeyler geliyor. Hep beraber bulalım şimdi o açıkları. Ya ağır bayağı. Öyle ufak tefek bir şey de değil yani. Gerçekten hakikaten de güzel. Şöyle uzaktan bir göstereyim size. Yani oturak. Şu ekranı sökmezlerse. Bu hakikaten. burada dashboardunuz var. Her şeyi buradan görüyorsunuz. Bunlar da sensörler efendim. Gördüğünüz gibi ürünleri koyduğunuzda fiyatını gösteriyor. Açıklamasını yapıyor. Şimdi Burası da bayağı bir büyük. Şöyle göstereyim. Öyle oh. ufak tefek bir yerde değil yani. Bayağı bayağı büyük. Oo tertemiz. temiz. Yeni de açılmış fıstık valla. Aha nereye sıcaklar bölümü Hemen bir okutturalım bakalım ne olacak. Evet efendim. ilk böyle sağ baştan sayalım. Şu ürünü alıyorum. Gördüğünüz gibi üçlü kağıt havlu. Şimdi bunu buraya sokuyorum. Ah tanıdı. Gördüğünüz Çok gibi şey üçlü oldu. kağıt havlu. Abi ne güzel ya. 4.79. Şöyle koyduğumu düşünün. Şöyle. Diğer tarafa. 4.79'u kendi kendine ekledi. Altta da yazıyor. Peki ben bu ürünü istemiyorum. Vazgeçtim. Ne olacak? Bunu buradan çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi çıkarttım. O ürün silindi. Hiçbir şey yok. Subtoro sıfır. Şimdi bu market tamamen RFID'lerle ve sensörlerle yaşayan bir market aslında. Burada birkaç tane çalışan var yeni olduğu için burası. da yardımcı olmak adına burada çalışıyorlar. Mesela buraya Alexa'yı koymuşlar. Hi Alexa, where can I find the popcorns? Find popcorns at aisle 13. Ay işte bak, mis gibi. Dibindekini sordum gerçi uzağa gitmeyeyim diye ama. Fıslık gibi soruyorsun cevabını veriyor abi. Gidiyorsun, aisle'dan onu buluyorsun işte. 13. aisle, rayon, 13, 13 hepsi 13'müş gerçi. Bundan 13'te bulunuyormuş. Mesela şuradan madem burası RFID ile yönetiliyor her şeyin yeri belli değil mi? Ben buradan bir tane Clorox alayım. Clorox'un fiyatı 2.89'muş. Bakalım şuraya attığımızda ne olacak? Evet, Clorox dedi. Hemen hesabımıza geçti. Şunun içine şöyle koydum. Hesabımda şimdi 0.289'lu Clorox var. Çünkü oraya oturttum. Alıp şuraya bırakayım mı? Biraz daha ileride bırakalım. Tamam. Bunu böyle şey yapasım geldi. Böyle... Erör error yaptığına kadar indir kaldık indir kaldır. <gülüyor> <gülüyor> Bakalım ne olacak. Şimdi madem bu RFID ile yönetiliyor bizim Clorox'umuz başka bir yere gittiğinde yine hesabımızdan düşülecek mi? Bakalım görelim. Şimdi buraya bırakabiliriz. Şu tight'ların yanına koy mesela. Tamam. Oradan aldın. Evet. Onu oraya koydun. Bakalım. Evet yine de düştü hesabı Düşer o canım o. Ben rafla ilgili bir şey değilim. Çünkü onun değil. aslına bakarsan rafla alakası yok. Buradaki sensörler onu görüyor içine girdiğini. Ama oraya girdi yani benim çantama da girebilir. Aynen öyle. O... <laughs> işte Türk haklı. Hepinizin dakika birden düşündüğü şey çantama girebilir. E Bu zaten standart marketten bir şey çalmakla aynı duruma geliyor diye düşünüyorum. Evet kasiyer yani, olsa da olmasa da ya olsa çantana da olmasa da olmasa da girer yani. Zaten çalarsın yani istesen. O aşamaya geldikten sonrasının bence bir önemi yok. Bunun parodisini <laughs> yapmışlar abi ben sana attım zaten. Öyle mi? Ne parodisini ha. yapmışlar? Amazon go'nun işte bunun parodisi var. Bu aşırı ama. komik bu arada. İzleriz. Hayır bence <laughs> onu görüyor yani. Görüyor o ayrı evet. ama buradaki asıl olay buradan alıp içeriye koyması, içeriden alıp çıkartması. Çünkü neden? Yani burası şu an bence hırsızlar çok açık. Eğer o kadar izleniyor ve şey yapılıyor olmasa zaten böyle bir açmak mümkün olmaz diye düşünüyorum. Aynen öyle. Sen şimdi dondurma mı istiyorsun? Evet. Hadi bakalım bir tane dondurma al. Biraz dondurma alsaydınız hanımefendi ya. Şunları aldım Peki, beğendim. Peki yan iki tane He. ürün koyarsak. Deneriz olur. dedim. ya işte hepsini denemek istiyorum şu an. Oraya spamlansam deneyeceğim anladın mı? Böyle <laughs> 10 tanesini aynı anda bırakacağım içine mesela ne oluyor? Kim <laughs> içine? Sana bir tanesini Tek tek aman. Tamam. Tamam. Düşsene. Haa bak. Dur ne oldu? Heh. Tek tek dedi aman dedi. Deneriz dedim koyayım mı içine? Hadi ha. koy bakalım tek tek aman. Tamam. Tamam evet. Error veriyor olabilir bu arada alarm falan çalıyordur. O ben. geldi burada <laughs> evet. O da tamam o da tamam. O, o da tamam cukkur cukkur hepsini aldı. Sensörüne kaldı. falan ban çekerler. Evet bu arada bunu buradaki çalışanlardan aldım. Dondurma için soğuk tutacağı bu. Soğukta tutuyor güzel bir şeymiş. Bunu aldım böyle. Evet efendim şimdi 3 tane ürünü attık. 4.49 dedi. Demin bir tane tapatıyor almıştık. Tapatıyordan vazgeçtim. Çünkü onu Amazon'dan zaten sipariş ettim. Fiyatlara geleceğiz dur bekle ben bir iki video koydum. Bir güncel 2020'nin araba fiyatları, market fiyatları falan dur sen daha. Dur. o yüzden gerek yok. Tapatıyoyu dehledim. Şimdi burada çalışanlar görüyorsunuz demin bahsetmiştim onlar insanlara yardımcı oluyor diye. Aynı zamanda bir de bu çalışanlar gördükleriniz efendim. Normal telli arabalar da var. İnsanlar onu da alabiliyorlar. Gayet. Mesela bu arkadaş ondan sonra ve bu arkadaş. Bunlar Amazon çalışanı. Ne yapıyorlar? Online sipariş verenlerin siparişlerini eee. hazırlıyorlar. Gördüğünüz gibi şöyle 3 tane arkadaş var. Kim online sipariş veriyorsa market siparişi online siparişlerini hazırlayıp evlerine yolluyorlar. Amazon Fresh sadece buradan aldıklarınızdan ibaret değil. Aynı zamanda Abi İngiltere'deyim <laughs> bir eşya alırsan bir okutmazsan kapıda ötüyor onlar. Nasıl ötüyor lan? Nasıl yani? Olabilir oğlum. Bu teknoloji varsa o belki ödenmemiş olduğu zaman ee, ne bileyim kapıdaki sensörler Biz... Her üründe bir şey vardır abi. E, sensörümsü bir şey vardır. Onu oradan okutmazsan o deaktif olmuyordur. Kıyafet mantığı. Öyle ötüyordur. Dur bakalım. Tabii ki online'dan da sipariş ettikleriniz Şimdi demekini göstereyim size tapatıyor. Ya yani şu var ya benim favori acım. Meksika'nın kralı. Lan bu burada 75 lira lan bu. Bir numarası ve dünyanın bence en güzel acılarından bir tanesi. Sağlam da acıdır bu arada. Ama mideyi yormaz. Kimseye bir zarar yok sadece acıdır. Öyle bir sorunu var. Bayılırsınız, keşke bir deneseniz ya gerçekten ya da Amerika'da izleyenler varsa eğer burada mutlaka denesinler. Çullamulla, ikinci tercihinde Çulladır bu arada o da sirkesi azdır, güzeldir ama bir numara tapatıyor. Tamam abi. Buyurun evet, tamam. tapatıyor tekrar geldi, demin senden vazgeçmiştim. 0.69 69 0.69 Aa Bu arada 0.69 centmiş ya, <gülüyor> <gülüyor> ya o çok yakışmış ya tapatıyor, oha 69 cent. Valla bedafadır. Beda Açılış sebebiyle değil. çoğu indirimli fiyatlarımız var <laughs> efendim. <zorlaşırdı. gülüyor> Peki hayatım. Şimdi şey her şey çok güzel. Hı -hı. Bunların üzerlerinde fiyatları var. Şöyle alıyorsun. Gramajı belli. Bu gramajın fiyatı <gülüyor> belli. <gülüyor> şimdi şeye geliyor. Hani böyle at, ne bileyim kiloyla alınacak ürünler. Ne bileyim muzuydu, domatesiydi. O ne mısırlı değil, Bak değil şimdi izleyin orayı. Tamam, orayı güzel. gördüm ben. Katonda, Atalım mı? Atat. Da gitti. Hızlı gittiği için görmedi galiba. Çok evet, tanımadım atladım. dedi. Evet, sen evet. çok hızlı attın. Tamam, şimdi gördü abisi. Şöyle oldu. Bunlar bir yandan tartı arkadaşlar. Bakın attı, sensörü görmedi. Ama bir 200 saniye sonra dıt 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 dedi. Önceden koyduğu ve eşleştirdiği ürünlerin ekstrasından bir ağırlık olduğunu algılayıp uyarıyı verdi. Çünkü okutamadı onu. Enteresan. Evet, dedi ki onun da fiyatı neymiş? 1.79'muş onun da fiyatı. İyiymiş de ha. Yani Bu hakikaten. Komu. Şöyle kaç? 10 taneye yakın var. 10 tane falan var galiba. E, 10, 12 taneymiş. Açtım. Sesim on iki daha tane iyi tıkos. olması lazım. Ekma, tortillası daha doğrusu efendim. Şimdi doğrusunu söylemezsek taşlarlar adamı. Ama diyorsun. bence şöyle bir şey var. Eee Hani normalde marketlerde bizde de Migros'ta falan kendin geçiriyorsun ya. Evet. Orada hem ürünü geçiriyorsun hem kilosunu alıyor. Şimdi az önceki gibi bence attığımda görmezse çıkamazsın buradan. Ağırlık fazla olur çünkü. Doğru. Ama bunda şöyle bir şey var. Hı -hı. Şimdi bu ürünlerin demin de dediğim gibi tamamlayayım cümlemi gramajları belli. Gramajlarına göre fiyatları belli. Her şeyleri belli. Değil mi? Bunu çok rahatlıkla alıyor. Peki elma, armut, kel mahmut ne olacak? Bir de onlara bakalım. Bu arada burası da hiç küçük bir yer değil ya. Öyle Amazon'un yalandan bir marketi değil. Abi, çok büyük bayağı bir market. Bizim Buradaki metro kadar var lan. Çok fazla. Her şey var. Çünkü Amazon önceden Amazon Go diye bir şey yapıyordu. Yine aynı sistemle ama bu ihtimalle. Tamam. Şu mu? Arkada evet. Şimdi bunu alıyoruz. Efendim. Evet. Çıkı da bunlar. Bunu böyle poşetliyoruz. Poşetleyemedin yalan. Tabii sonra benimle dalga geçersin, Ters açıyorsun diye. <laughs> 94 0 11 Muzun Bakan Hanım. Evet, bir tane muz gördüğünüz gibi. Quantity yok. Kaç tane var burada? 1 2 3 4 5 6 tane var, değil mi? Şimdi sen oraya 6 değil 5 yazarsan o zaman ağırlık devreye girip ötüyor gene. 1, 2, 3, 4, 5, Keşke 6. Keşke denese ya. Doğru mudur? Doğru. Doğru. Şimdi diyor ki bunu buraya diyor koy diyor. Kendi okeyleyecek evet, şimdi herhalde. buraya koyduk. 6 tane muzu. Buraya okey geldi. Evet. Kuantitli de tıkladık. 1.50. 6 tane muzumuz 1.50 dolardan içine girdi. Ama hesaplamadı yani. ki. Ağırlığı hesaplamaz abi bunda, hiç sayıyla satılıyor. Yeah. Yani bizde ıspanak gibi, marul gibi. Ha, ama şöyle düşün, e, oğlum o zaman sen 20 tane muz aldın, 2 tane kuantiti yazdın oraya. Bence illa ki bir, bir ağırlık aralığı vardır oğlum, mümkün değil. Yani 0 gram değil de işte atıyorum, bir muzun tanesi ne kadar dedim ki, 80 gram atıyorum şu an. Onu böyle 50 ile 90 arası bir algı yarattırıyordur o içinde, algoritması vardır bence. Üzümü nasıl mesela koyacağız oraya? Üzüm bak, ağırlıkla dur, ölçülüyor. O ağırlıkla dur bakalım. Aslında bakarsan ne oluyor? Bu tür ürünler de böyle olur. Hadi bir de elma alalım. Ben çok Abi. sevdim ya. Yani. Ha ben elma. <laughs> Amazon'da uyanık <laughs> ha. Millet de böyle sevdiriyor oyuncaklı işleri. Geçirip geçirip duruyor afedersin. Sana oyuncaklı iş şey çıktı. Şu domatese bakalım ne kadarmış. 2.99 diyor 2.99 dolar. Girmesi lazım. O zaten direkt net evet. ürün. Hemen gördü. Şimdi hesaplıyor. 2.99 doğru. Bu da güzel. Ee, Ablacığım ne vereyim sana? Patlıcan var, biber var abla. Ben şeyi merak ettim. Taneyle alınan değil de kiloyla alınanı. Mesela <laughs> kiloyla bir şey alalım. Adet girmeyeceğiz. Nasıl olacak? Bana da bakalım. Tamam. Mesela? Mesela e, brokoli, beyaz lahana. Şu tarafta var. Şimdi şunlara bakalım. Fiyatlara bak bakayım. 4 dolar şu şeyler. cincirler. Kaktüs lif. Onu ya. E işte o kaktüsün teyi lan kaktüsün kendisi i̇çi. işte içi değil lan. İçi mi acaba? Yaprağı işte. Yaprağı ya yaprağı. Yani. İki. Yaprağı. Tane aldım, ne işe yarıyor abi kaktüs <laughs> yaprağı niye <değil>, satıyor? 40-65'miş <laughs> bunun kodu. Şimdi gel. Böyle. Hemen göstereyim şuradan. Şimdi mesela bunu da kiloyla yapalım. Değil mi? 40-65 ürünün kodunu girdi. Dedik. Tamam Diber, çıktı. Bak, libresi 198. Yarım kilosu 198. Yani libresi. Tamam, onu tamam. kendimi tartacak şimdi. Tartacak. Evet. Şimdi bunu böyle koyuyoruz. O tartıyor onu. 1.10 diyor. Çok güzel ya. Doğru. Bu. Al da amına koyayım. Şimdi bir de sağlamasını yapalım. Gel. Bakalım doğru mu tarttı. Bir araba nasıl tartabilir? Şöyle koyduk bir no 11 dedi. 11. 11. 11 Aynen doğru. Evet, doğru. Evet. Yani bunu buraya koy. Anam avradım olsun bir yer yanıyor evde. <laughs> bu bu koku ne? Bu koku çok farklı bir koku. Abi kazan dairesi. Gelirse oradan gelir. Yuh oğlum kıyamet senaryosu. <laughs> koku ne lan Cam çık mı? Oradan bir baksan dışarı. Ya Allah kahretmesin dışarıdan geliyormuş ya. 105. katta barbekü yapıyorduk abi. Kusura bakma. Arkadaş bu çok değişik bir kokuydu ya. Neyse. Koyduğumuzda aynı şekilde 1.11 olarak tarttı. Okey diyorum. Kabul ettik. Aldı. Geldi. evet. Bak mis. Gördüğünüz gibi efendim alet hem okuyor hem tartıyor. Kodun da girdiğinizde neyin ne olduğunu görüyor. Aslında Üçüncü iyi mi kötü mü bilmem. Bu yarın gün artışma. kasiyerlerin... Şimdi burada ya, kasiyer mesleği devreye giriyor. Yani kasiyer işte çalışanların işi elinden alınıyor. Her şey akıllıya dönüyor muhabbeti var. Ama sistemi iyi düşünmüşler şimdi yalan yok yani sistem çok tatlı işliyor. İşini bitirir ama kaliteli hizmet almak istiyorum, düzgün hizmet almak istiyorum, karışmasın kardeşim, benim ürünümü alıp alıp fırlatmasın, ben onu alayım, elliyim, benden başka kimse ellemesin diyorsanız da ki bu dönemde, pandemi döneminde o da önemli bir şey, o da bir şey devam. Yani aslına bakarsanız güzel iş, ben çok sevdim, geleceğin işi bu. Efendim kasalar bomboş gördüğünüz üzere çünkü sadece e, siz isterseniz buradan check kendiniz yapıyorsunuz. İsteyen buradan da yapabiliyor ama buraları boş bırakmışlar. Buralar sadece görüntü yani başka bir şey değil. Orada bir tane var kasiyer. Bu abi fıstık gibi misler gibi ürününüzü alıyorsunuz. Buradan çiçek gibi abi ya hiç gerek yok başka bir şey ya. Ne gerek var abi al buna. <laughs> ya ne gerek var ya. Her şey doldur fıstık gibi kullan. Tartıyor ölçüyor biçiyor sokuyor çıkartıyor ürünleri içine her şeyi yapıyor. Yanlış yok hata yok. Misler gibi yani. Zaten diyorum ya işte geleceğin olayı bu. Bak bu arkadaşlara da siparişleri hazırlayan arkadaşlar, demin de bahsettiğim gibi. Bunlar da yöneticiler, böyle adamlar da bunu. He bak kasiyerler yok ama insanlar başkalarının online siparişlerini hazırlıyor mesela. Normalde bir markette kaç kasiyer olur? 4 mü olur, 3 mü olur mesela böyle bir yerde ya da 6, 7. Onun yerine belki de online siparişleri hazırlayan 15-20 adam var mesela orada gerekiyor. Mecburen yani sonuçta burada bir şeyler ters edebilir, bir şeyler olabilir. Bu arada o kadar temiz, o kadar düzgün ki burası yani gerçekten de onun da yer. Hakikaten. Çıkıyorlar. Efendim. Dayı neye baktın acaba? Neyi anladın Sen öyle? Yine aynı şekilde uygulamamız üzerinden yaptık. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gayet güzel Bir de Dışarıda sıra abi. bekliyor buraya girmek için. En ya biz nereye geç... gitsek arkamızdan kuyruk getiriyoruz. Ayağımızı zaten. sürtüyoruz maşallah ya. <laughs> Gündüz gittik, akşam çıktık yalan. Ne kadar kaldıysa içeride. <laughs> Vallahi bilmiyorum yani değişik. Aslında zaman geçtikçe nelerin ne kadar imkan sahibi olabileceğini görüyorsunuz ya. Teknoloji artık sınırı yok lan teknolojinin. Evet. Pata küte ilerliyor yani çok değişik. Ben bak dün geçen gün işte şeye sardım. Tekrar izleyeyim diye. Black Mirror'a. Black Mirror'ın her bölümünde bir gereksiz teknoloji vardır. Böyle telefonlar, gözlerden geçmişe gidersin, son 24 saatini izlersin falan. Bana hiç uzak gelmiyor artık. Onu izlediğim zaman böyle diyorum ki ulan olur ya, 5 sene olur falan diyorum. Evet bu arada Black Mirror harbiden her bölümü film tadında çok enteresan bir dizi ya. İzlemeyenler varsa izlemesin. Yorumlar. Bizim buradaki bimlerde insansız 15 dakika bekliyorum kasiyer gelmesi için demiş. Türkiye'de işsizlik aldı başını gidiyor bu sistem Türkiye gelsin işler hepten kötü. Eee, yine de çok iyi demiş. Abi Allah çocuğunuzu analı baba amin. Amerika'da doğada çok güzel ne? Amerika'da doğada çok güzel bakımlı ve temiz. Biraz da milli parkları çekseniz. Kösemit falan ha peki bilgisayar parçasını satıp elektronik marketi ziyaret edip orada herkes var. <laughs> herkes şey durumda. Nasıl diyeyim? Abi orada kaç para?